Arkadaşlar yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah ben çok iyiyim. Bugünlerden cumartesi ve dün 2 gündür full dışarıdaydım. Bugün evdeyim. Evin işlerini hallettim. Biraz evi süpürdüm, topladım ettim. Makineyi açtım. O da şimdi yerleri siliyor. Çünkü süpürdüm, o da silsin. Bir de yemek yaptım arkadaşlar. Türlü yaptım. Bulaşıklarımı yıkadım. Dün gece bulaşıkları yıkayamamıştım. Biliyorsunuz kileri yaptık. Bulaşıklar öyle kaldı çünkü 12'ye kadar sürdü. 2-3 tabak vardı zaten, onları yıkadım. Halit de çalışıyor yine. Ben de dedim bir video açayım. Paketim geldi çünkü. Onları size göstereyim. Videoya başladım. Size yaptığım yemeği göstereyim. Arkadaşlar bol sebzeli türlü yaptım. İçinde aradığınız her şey var. Kabak dan tutun, biber, şu neydi ya? Melansani, patlıcan, her şey var arkadaşlar. Şurada bulaşıklarımı yıkadım az önce, dağ gibi. <laughs> Dizdim buraya. Dediğim gibi paketim geldi. Onu şimdi açalım. Amazon'dan doğum günü için bir şeyler sipariş etmiştim. Bu da buraları silsin güzelce. Bol esik yaptım. Yani içine bol sirke koydum. Gerçek sirke koydum. Güzelce yerleri silsin. Biz de paketimizi açalım. Çocuk odasına geldim. Niye sorun? Çocuklar içeri televizyon bakıyor ve onların yanında açarsam o paketleri büyük bir ihtimal açtıracaklar içine olanları. Doğum günü için siparişlerim vardı zaten. Amazon'dan sipariş etmiştim. Alo aşkım. Şöyle bakalım neler gelmiş. Şöyle balonları tutturmak için şey sipariş etmiştim. O balonları geçirmek için iki tane bant. İkili bant. Bir tanesi 5 metre. Şöyle annem bir dakika bir dakika bir dakika, bunları elleme bir dakika aşkım. Şöyle burada balonumuz var. Helyum balonumuz. Bir, iki tane. Bir tanesi 4 numara. Bir tanesi de 1 numara olması lazım. Ama yazmıyor üstünde. Şunlar var. Bekle annem bir dakika, telefon düşürürsün. Bir dakika annem. Şurada da şöyle gold perde var. Beni balonların arkasına yapmak için.
Gold mu anne?
Evet, gold. Nasıl açılıyor kız bu? Oo. Yani bir tane 2,5 metrelik mi diyor? Ana. Yanlışını mı sipariş ettim ben? Neyse. Bunları gördünüz. Bir tane bundan, iki tane de bundan. Bir tanesi 1 numara, bir tanesi de 4 numara olması lazım. Ama maalesef yazmıyor hangisi kaç numara oldu. Bakarım onu sonra. Bir tane daha paketim var.
Evet, onu da açalım.
Anne ben de göstereyim mi?
Tabii ki de. Bu da popcorn şeyimiz.
Bu da Popcorn.
Doğum gününde masaya koymak için çocuklara. Action'dan aldıydım ama bu da doğum günü masasının üstüne gelecek. Yapma annem, sen pis çocuk değilsin. Yapma öyle. Sen pis çocuk musun? Ayıp, öyle yapılmaz bir kere. Pis çocuklar yapar onu sadece. Sen pis çocuk değilsin.
Böyle mi yapayım?
Hayır, hiçbir şey yapma. Şöyle bakın arkadaşlar.
Şöyle.
Yok.
Ay böyle yapayım.
Şöyle, ama bunlar bayağı küçükmüş. İçinde 24 tane çıkıyor. Dur annem. Dur. Gösterelim mi? Ana evet. Bayağı küçükmüş bakın. Ama olsun, yeterli. Herkese bir porsiyon popcorn ya da chips koyarım. Şöyle 3 renkte var. Bir şöyle böyle, bir de
Çantalar.
Aa, 2 renkteymiş, özür dilerim. Şöyle 24 tane. Bunları geri yerine koyalım. Bunların içine popcorn koyacağız senin doğum gününde. Tamam. Dur, onu vergnügen yapma yazıyor. Dur annem. Onda bence bir şey var. Bir tane daha paketim var. Onu da hemen açalım. Ya inşallah bu da dediğim şeydir. Çünkü o gelmezse sıkıntı doğum günleri. Çünkü salı günü ayın 9'unda doğum günleri ve kreşte kutlayacaklar. İnşallah odur. Evet o. Bakın arkadaşlar, bu ne biliyor musunuz?
Hı.
Bu pastanın üzerine geliyor. Elsa formu. Şöyle. Bunu pastanın üstüne yapıştırdık mı? Elsalı pasta.
Ondan sonra yiyeceğiz.
Evet, bu, evet bu yemek için. Bu zaten yemeğin şeker, evet.
Şeker. Şeker kartı.
Şekerden oluyor. Şöyle bakın.
Şeker kartı.
Aynen. Ama bunu dikkat edelim. Bu kırılıyormuş annem. Yoksa pastamızın üzeri güzel olmaz. Bunu geri yerine koyalım. Pasta alınca da yapıştırırız. Ama bu bayağı küçük.
Hayır.
Elleme. Çok çabuk kırılıyor annem bu. Bu kadar arkadaşlar aldıklarım.
Aldıklar.
Devamını görüşürüz. Arkadaşlar gördünüz, hemen perdeleri çıkardım. Camları sildim hava güzelken. Şimdi evi güzelce havalandırayım. Annem gel geldiydi 5 dakika. Uğradılar. Şimdi onlar da eve gidiyorlar.
Ben dedim fırsattan istifade hemen camları da sileyim. Camları da sildim. Şimdi de pirinç pilavı yapayım. Çocuklara yemek yedireceğim arkadaşlar. Hava da düzeldi aslında. Biraz dışarı çıkabilirim ama bakalım bir gün için yapacağım. Perdelerin bitmesini beklemem lazım zaten. Perdeler yıkanıyor. Ama da bugün bir de çamaşırları falan yıkarım. Hava güzelken asarım dışarı. Biz dışarı çıktık. Biraz dolaşacağız hava güzelken. Saat şu an 5.30'a geliyor. Penny uğradım, ekmek aldım. Şimdi de biraz dolaşalım çocuklarla. Böyle yine su kenarına geldik. Biraz burada oturalım. Sonra da eve gideriz zaten. Tüm hafta yağmur yağıyor. Bugünü de böyle değerlendirelim. Perdemi astım, beyazları attım. 2 saat sürüyor. Yıkanacak. Ondan sonra eve gidince onları da asarım balkona.
Ben onlar gelmiyor.
İşim bitti. Halit gelince de yemeğimiz de hazır. Pilav da yaptım. Bize afiyet olsun. Furkan çocuğu nereye tutturmuş? O bende misin? Vape sende mi? Okey. Alo. Ha? Ha at. At aşağı. Gel aşağı atla. Şaka yapıyoruz aşkım, şaka yapıyoruz. Gel. İnilmez öyle. Ertesi günden merhaba arkadaşlar.
Ben artık buraya.
Evet, biz şimdi çıktık. Salzburg'a gidiyoruz. Funda'yla yani kardeşim. Kardeşim dedi ki kız kardeşim çocukları ben sinemaya götüreyim.
Kinoya gidiyoruz.
Aynen kinoya.
Anne böyle mi?
Onlar kinoya gidecek. Evet aşkım. Onlar kinoya gidecek. Halit de sineklik ölçmeye gidecekti. Hava da bugün çok güzel.
Anne böyle mi?
Evet annem. Biz de bakalım Halit'le evinden ne yapacağız. Elbiselerimizi giyindik böyle güzelce.
Şimdi oldu.
Evet bakalım kız kardeşim de çocukları götürecek sinemaya. Aslında başka yere götüreyim dedi. Hava güzeldir ama çocuklar sinema istediler.
Evet.
Evet. Teyze sizi çok seviyor değil mi?
Evet. Evet. Benim elim var.
Evet. Salzburg'da görüşürüz o zaman. Arkadaşlar biz geldik. 20 dakika var filmin başlamasına tam ama Funda gelmedi daha.
Geç kaldı. Arkadaşlar Halit yine ölçmeye geldi şimdi. Flink gitti, ölçmeye geldi. Çocukları da bıraktık teyzesiyle. Size birkaç video ya da birkaç fotoğraf eklerse, yani yaparsa koyarım buraya. Video ya başına ya sonuna ya da bir yere. Biz de şimdi, ben de şimdi bekliyorum. Evinde uyuyor. Arkada hava çok sıcak, anlatamam size bugün. Çok da sıkkın yine. Hep ne zaman ölçü yapmaya geldiğinde öyle oluyor. Ama çok sürmeyecek yani 5-10 dakika zaten Salzburg'dayız. Ne diyecektim? Bakalım sonra belki biz de bir şey içmeye gideriz ya da bir şey yaparız evinden birlikte. Hava güzel ya. Eve de gitmemize gerek yok. Daha kapılar yapılacaktı aslında bugün de. Neyse, kapılar başka gün yaparız. Halit de oy kullanmaya geldi arkadaşlar. Şöyle konsolosluğa. Evinle birlikte de uyandı. Süt için içirdim. Şimdi oyunu kullanacak. Sonra eve gideceğiz. Şimdi şöyle Stadt'a geldik arkadaşlar. İnsanlara bakın bir sürü.
Oyumuzu kullandık Allah'ın izniyle.
Evet, Halit oyunu kullandı, ben kullanmadım. Ben Alman, Avusturya vatandaşı olduğum için.
La galibe illallah.
Çocukları da teyzesiyle sinemada. Onlar da vakit geçiriyor. Biz de bugün üçümüz biraz gezelim dedik. Çünkü bütün hafta zaten yağmur yağacak. Biraz vakit geçirelim beraber. Geçeceğiz ya zaten.
Onlar da bu tarafa gelse.
Mirabel'e getiriyorum. Arkadan da geldi kardeşim. Şöyle biraz geziyoruz arkadaşlar. Kardeşim, kız kardeşim de çıkmış. O da çocukları McDonald's'a götürüyormuş. Bir şey yemeye. Sonra o da gelecek.
Oğlum sadece Allah'ın önünde lan.
Bir gün Halit'le buraya yukarı çıkmıştık arkadaşlar. O zamanlar tabii 110 kiloydum. Ve şu yukarı çıkasıya kadar anam ağlamıştı. Esmiyor mu lan aşağısı?
Biraz.
Kukuk.
Biz taş oynadık değil mi?
Arkadaşlar şimdi Mirabel'e gidiyorum. Halit'le Furkan arabaları Mirabel'e getirmeye gitti. Funda da McDonald's'tan çıkıp gelsin. Ondan sonra burada buluşacağız.
O yolun kenarına.
Arkadaşlar biz şimdi Mirabel'deyiz. Mirabel'e geldik şöyle.
He?
Buradaki parkta biraz çocukları oynatacağız. Funda da park getiriyor.
Evet. Ulan Funda biliyor da burada bir tane su akıyor çeşmeden. Büyük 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 şey var ya.
Park var aşağıda, büyük kaydırak var.
O büyük kaydırağın olduğu park var ya, büyük böyle bir tane kaydırak.
Tam Mirabel'in girişi işte.
Mirabel'in orada he. Tamam. Aa, siz neredesiniz şimdi?
Biraz çocukları da oynatırız.
Tamam, bu yolun kenarında park bulursanız oraya durun. Şey oluyor. Baustelle ne soruyor? Baustellenin orada var. Oğlum böylece götüreceğim işte seni. Daha ne istiyorsun? Ha? Orada seni götürürüm bir de Türk restoranında yemek yediririm. Tamam mı? Günlük paranı da alırsın gelirsin. Daha ne istiyorsun? Sen bilirsin oğlum. En gücü var.
Kırılmaz değil mi bu? Şimdi diyecek sana kaç kez ben bilmiyorum korktu, uçtu, ben de uçtum.
Salıngacı Halit buldu. <laughs>
Bunları biz yapıyoruz. Polini de.
Bu nerede mi siz verzinken ediyorsunuz?
Bakın. Valla marka numarasına bak.
Alo.
Durun.
Annem. Gel evin.
Yazıyor mu marka numarası? Yazmıyor ki.
Al %100 yapıyorsun.
Ulan dalga geçiyorsunuz sonra bir yerde Kolin yazarsa o zaman kötü olur. <laughs> Bunları bir göremedim ha.
Aynen bir saattir onları bekliyoruz.
Benim bacaklarım şiş duruyor ha.
Sen zaten şifsin.
Bir şey var ya, bacaklarım şiş duruyor.
Senin hayatın şif Furkan.
Wir machen immer nur Werbung.
Sonunda geliyorlar. Abisiyle evinde salıncağa doğru gidiyor.
İki eline tut babacığım. He?
Bundan.
Gel.
Yemin. Kuku.
Şans.
Teyze hızlı hızlı niye sallamıyorsunuz? Teyze hızlı orada ipten tutup da. Oha. Gel ceketini giy. Ay. Esila ceketini giymeden yoksa hadi eve gidelim. Gel. Ben sana giydiremem.
Kapağını kapat.
Hey, verrätst du mir mehr über dieses Juwel? Nein. Schon klar, du bist eingeschnappt oder verärgert, weil du es nicht finden konntest. Aber jetzt bin ich ja da und
Samano lügt. Das große Juwel gibt's nicht. Es ist nur eine dumme Legende.
Woher weißt du das?
Sonst hätten wir es gefunden.
El salla.
Yerin güzel mi? Görüyor musun?
Eslina.
Görüyorum.
Eslina el salla.
Üstüne bak. Bak bak. Teyzeye bak.
Ben
Onu mu oynayacağım?
Arkadaşlar ben kapanış yapmayı unutmuşum. Video editliyordum. Biz eve geldik. Çocukları yatağa yatırdım. Açıl. Ha? Kız açılmıyor ha. Burada da kapanış yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmadıysanız abone olmayı ve video baştan sona izlemeyi unutmayın. Başka vlogda görüşmek üzere. Bay bay.